Hasta bakıcım sen olacaksan daha sık yaralanmalıyım.
Bugün çok yoğundun galiba, seni göremedik.
Evet, gece getirdiğimiz hastalarla ilgilendim.
Başka?
Başka bir şey olmadı.
Öyle mi?
Aa! Ne oluyor ya?
Biraz daha iyi düşün istersen. Başka bir şey olmadığına emin misin?
Senin neyin var Ela?
Yok bir şey.
Hadi söyle. Sen bir şeye sinirlenmişsin.
Bilge ile
Ha, o mesele. Kıskanınca çok sevimli oluyorsun. Ama buna gerek yok. Aniden tansiyonu çıkmış, ben de yardım ettim o kadar. Boşu boşuna canımı yaktın.